Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta Trickshot, buna bak. Trickshot nasıl atılır onu göstereceğim. Bir dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. İnşallah kayıt yine kapanmaz. Beni çok sinir ediyor. Öyle böyle bir sinir ediyor ki. Ya arkadaş, video çekiyoruz. Ta gidiyor, kendi kendine kapanıyor. Bu hesap yok mu? Ben direkt hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma geçtim. Yok. Evet, ne gelmiş böyle ya. Fındık Kıran falan var. Evet arkadaşlar. Biraz kayıt kapanacak. Bu kim? Başka kim? Neyse arkadaşlar. Hadi o zaman. G A. Neyse. Hemen şöyle dostluk maçı. İlk önce ya tüm hepsinden yapmayacağım, yoksa tüm emeğimi mahveder bu uygulama. Ya. Şimdi beşik kemer dilimlerde var. Kay oyuncu değişikliğinde var. Mesela neşeli ayaklarda bir tane yapalım. Bakın. Trickshot hamlelerini göstereceğim. Direkt 2 dakika diğerini geçmek için böyle yapıyorum. Normalde ben kendim canım sıkıldığımda oynarım böyle adam botlarla. Evet. Bir dolsun ultimiz. Dol hadi. Hadi bro. Arkadaşlar. Ah, pardon. Ya. Ah. Yarın kuzenimle de video gelecek. İzmir'e gidiyorum. Evet, diyelim size geliyor. Oradan sektirip vurabilirsiniz. Tabi botla oynayacağınız için. Ya bazı salakların bilmediği konu için yani şöyle deneyeceğim. Abi burayı ben yapamam. Aa, oldu. Daha kaydı kapatıyorum.